Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle karşınızdayız. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayız. Evet, ne yapıyoruz? Şuradan size bir şey göstermek istiyorum. Buradan tabii bunu yapanlar çok kişidir. Bu 40 düşman öldür şeyini, görevini. Yani kolay. Buradan bu arada Jester'ı seçerseniz, ben de Bonnie falan, Grom. Burada böyle şeyler var bu arada. Jester. Karakterin adını tam söyleyemiyorum. Chester mıdır nedir? Onu seçerseniz yarı yarıya olduğu için ilk buradan alacağınız efsane ve o yüzden 1900'e düşecek arkadaşlar. Yani buna buraya kadar gitmek yerine direkt bunu almanızı tercih, yani bence öyle yapın. Bir de ben ilk olarak ben de 2-3 tane, hatta bir sürü kromatik olduğu için direkt ben Otis'i alacağım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Önderlik şunu bırakalım. Kaç kromatik varmış? 2, 4, 6 tane kromatik olduğu için öyle oldu arkadaşlar. Bugün sizlerle neden video girdim? Hop, bunu almak için arkadaşlar 20.000 hasar. Ben tek maçta Daryl'la 20.000 hasar verebiliyorum arkadaşlar. Video başlamadan önce 15.000 vermiştim. Sonra dedim ki videoya başlayayım dedim. Öyle açayım. Videoda dedim. Güzel olur dedim. Evet. Buna ben kazanmak için girmiyorum. O yüzden hiç oralara gitmeye uğraşmayacağım. Arkadaşlar ilk videomda sesim çok diye gelmiş. Özür dilerim onun için. Hop. Aga be. Şuradan gelin ya. Buraya gel. Ya çok kötü oynadım ya bu sefer. Bull filan var ya arkadaşlar, ölmüyorlar ki onlar. Hayvan gibi dalıyorlar. Ya buraya gelin. Bot 2 gel. Ya bir git ya. Önümü kapattı. Işınlanırım ki. Ah. Hadi buraya ışınlanın. Işınlanmanızı bekliyorum. Ya oradalarmış. Püh. Neyse şuradan şöyle. Şunu atalım. Allah, ne oldu be?
Çıkmışım yanlışlıkla. Şöyle girelim. Çalılarda düşman olup olmadığını anlatma. Çok yavaş okudum ya. 3 dakika olmuş video. Yuh. Ne çabuk. Hadi Elpan. Elpan, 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 Elpan. Adamın adı Elpan. O şey var. Gray var. Biz zor. Hadi, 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 hadi. Ya ben öldürecektim onu ya. Git. Hadi, hadi Elpan, Elpan, Elpan. Elpan, geçen seni öldüremedim Elpan. Elpan gene mi? Ya ama takım arkadaşı geliyor. Ben ölüyorum. He. İki tane yan yana şey açtı portal. Hi. Şuradan şöyle. Hadi gire. O güzel kullandı portalını. Şöyle. Hadi. Amber'ı öldürmek kolay. Hadi sen oraya git. Yuh ne ya? Ne öldürdü? Kaybettik. Bari görev tamamlansan. Gel. Çok donuyor ki oynayamıyorum. Normalde Pam gelirdi. Frank gelirdi öyle. Edgar gelirdi. Edgar'a sinir olurdum da Frank'e falan hep vururdum, ölmezlerdi. O yüzden hasar kasabiliyordum en azından. Güzel oldu. Kazandık. Hadi. Tamamlandı mı? Şöyle arkadaşlar. Tamamlandığı için. Şöyle. Sü geldi. Gray. Allah. Şöyle yeni şöyle dükkana kostümü gelmiştir. Büyük ihtimalle. Aynen 29. Kaçak Gray. Şöyle nerede? Şunu kapatalım. Hop. 20 gün 17 14 saat sonra şey gidecek. Şöyle. Görevi gidecek. Şuradaydı. Bunun yanında. Allah, Gray'i kaybettim. Önderlikle çok kupa en baştaydı demin.
Şu Gray'imizi böyle de çekelim. Şöyle de çekelim. Üf. Bu arada bir kulübe girdim. Patron diye. Kulüpte çok kupa olup girebiliyorsunuz. Yani 15.000 kupalıklar girebiliyor. Yo, 1500'müş. Dolandırdılar. Bir kişilik yer var. Birincinin 30.000 küsuratlı şey var arkadaşlar. Nedir kupası? Şunla bir tek hesaplaşma gider be. Şu yeni karaktere bakmış olalım. Hadi başlayalım. Grace kardeş, dalmayın bize. Güzel, gayet iyi vuruyor. Vuruşları yavaş gidiyor. Attığı gibi vurmuyor Shelly falan gibi. Allah, öleceğim. Gidiyorum ben. Üf. Çok iyi kullandım ultisi. Zor. Eksi kupalara düşeceğim mi? Düşeceğim mi? Düşeceğim mi? Artı bir geldi. Üzülüşü bu. Bu. Bitti. Artı birleyin arkadaşlar. Artı bir kupa geldiği için artı birleyin bu videoyu. Vay canına, ne kadar zeki. Ne kadar zekiyim. <laughs> Tamam, abart. Ben buna 2 filan atarım. 2 attım harbiden. Şurada şey var. Hop beleş. Şöyle seni ben bir öldürebilirsem. Uf, öldürdüm. Şuradan alayım şunları. Ortadaki 4 tane nasıl, bu arada emojisi böyle. Gayet güzel. Takım arkadaşım Gray olmuştu. Ondan görmüştüm. Çift hesaplaşmada. He öldür he. He. He öldür he he he. Zor. Öldürürüz. Geri gideyim. Donduğu için tam gidemiyorum ki. Hadi hadi gel, hadi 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 ha ha hadi ha ha hadi ha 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 hadi ha. Hadi bay bay. Hop, bunları da öldürdüm zaten. Şöyle ışınlandım. Işınlanamadım. Gayet güzel bir karakter.
Şöyle seviniş animasyonda bu. Yani karakter normal animasyon, seviniş animasyonu. Şu geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Geldi mi? Gelmemiş. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.